Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz ses olayları. Ses olaylarından birincisi olan ünsüz benzeşmesi, diğer adıyla ünsüz sertleşmesiyle başlayacağız. Bir sözcüğün son hecesi F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Kısaca buna fıstıkçı şahap diyoruz aklımızda kalması için. Sert sessiz harflerinden biri ile biterse ve bu sözcüğe C, D, G yumuşak sessiz harfleriyle başlayan bir ek gelirse, ekin başındaki yumuşak ünsüzler sözcüğün sonundaki ünsüzün etkisiyle sertleşerek C, Ç'ye, D, T'ye ve G, K'ye dönüşür. Sınıf sözcüğüne C ekini getirdiğimizde sınıfça, inat sözcüğüne C ekini getirdiğimizde de inatçı olduğunu görüyoruz. Buradaki C'ler sertleşerek Ç'ye dönüşmüş. Şunu unutmuyoruz. Fıstıkçı Şahap yanına yumuşak bir harf gelmesine asla izin vermez. Peki neden böyle bir adı vardır? Bir sözcükte bir sesin başka bir sesi kendine benzetmesinden dolayı bu adı almıştır. Neden böyle bir kural vardır? Bu ses olaylarının temel amacı konuşma sırasında sözcüğün kolayca söylenmesini sağlamaktır. Evet, örneklerde görüyoruz yine sıcak sözcüğü dan ekini almış, sıcaktan şekline dönüşmüş. Geçmek fiilimiz di ekini almış, geçti şekline dönüşmüş. Dolap sözcüğü de da ekini alarak dolapta şekline dönüşmüş. İşte biz buradaki eklerin sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna ünsüz benzeşmesi diyoruz. Örneklerimize devam edelim. Çalışmak fiiline gan eki gelmiş, çalışkan. Kız sözcüğüne gaç eki gelmiş, kız kaç şekline dönüşmüş. Burada da G'lerin sertleşerek K'ye dönüştüğünü görüyoruz. Benzeşmeyi keşfetmek için bir ipucu. Sözcükte fıstıkçı şahap ve ÇTK ünsüzleri yan yana geldiyse dikkatli olmalıyız. İlk kısım harflerinden biri sözcüğün kök ya da gövdesinde, diğeri ise ekte ise orada bir olay vardır. İşte biz bu olaya benzeşme diyoruz. Evet, yine örneklerimizde görüyoruz. Başkan, Ş yanındaki gan ekini sertleştirmiş ve kan şekline dönüştürmüş. Sütçü, T sert ünsüzümüz olduğu için aldığı ekimizi de sertleştirmiş ve Ç'ye dönüştürmüş. Yine aynısı kaçtı. Yine burada da ünsüz sertleşmesi olduğunu görüyoruz.
Rakamlar ve özel isimlere gelen ekler de ünsüz benzeşmesi kuralı geçerlidir. 1985'te Sivas'ta doğdum. Burada gördüğümüz gibi yine ünsüz benzeşmesi kuralına uymuş ya da 5 sözcüğü D ekini aldığında sertleşerek 5T şeklinde söylenmiş. Evet, şimdi alıştırmalarımız var. Bu alıştırmaları siz kendiniz de yapabilirsiniz ama tabii ben size şimdi burada hangi kelimelerde olduğunu göstereceğim. Kitap okumaya çok alıştım. Alışmak fiilimiz D ekini almış ve sertleşmiş, alıştım şeklinde T'ye dönüşmüş. Yine ikinci örneğimizde bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Bardak sözcüğü dan ekini aldığında buradaki D T'ye dönüşmüş. Hırkasını serviste unutmuş. Servis sözcüğü yine D ekini almış ve ünsüz benzeşmesine uğrayarak T'ye dönüşmüş. Son örneğimizde de suçunu mertçe itiraf etmiş, mert sözcüğü C ekini aldığında sertleşerek Ç'ye dönüşmüş. İkinci ses olayımız ise ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması da ünsüz sertleşmesinin tersi diyebiliriz. Sözcüklerin köklerinin ya da gövdelerinin sonunda bulunan P, Ç, T, K sessiz harflerinin yanına ünlü harfle başlayan bir ek geldiğinde P, B'ye, T, D'ye, Ç, C'ye, K ise G veya yumuşak G'ye dönüşür. Bu duruma da biz ünsüz yumuşaması diyoruz. Evet, örneklerle devam edelim. Kasap sözcüğü gördüğümüz gibi P, Ç, T, K sert ünsüzlerinden P ile bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış. I eki kasabı şekline dönüşmüş. Aynı şekilde dolap sözcüğü ım ekini almış, dolabım şekline. Kitaplık sözcüğü a ekini almış, kitaplığa şekline yumuşayarak dönüşmüş. Fıstıkçı Şahap yanına ünlü gelince yumuşar. Evet, örneklerimizle devam ediyoruz. Ağaç, ağacı şekline dönüşmüş. İlaç, ımı eki almış, ilacımı şekline dönüşmüş. Sevinç, ini ekini almış, sevincini şekline dönüşmüş. Kanat sözcüğü ına ekini aldığında kanadına, kelebek sözcüğü de e ekini aldığında kelebeğe şekline dönüşmüş. Ve hepsi yumuşamaya uğramış.
Özel isimlerde ve yabancı dillerden dilimize girmiş bazı kelimelerde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Mehmet ismi E ekini almış, Mehmet'e şekline dönüşürse yanlış yazmış oluruz. Yazarken yumuşamaya uğratmıyoruz, sadece söylerken. Yazdığımızda yine Mehmet E şeklinde yazıyoruz ama okurken Mehmet'e şeklinde okuyoruz. Aynı şekilde Yozgat A ekini almış, yumuşama yapılmamış. Yine bazı yabancı dillerden giren sözcüklerde de yumuşama olmaz demiştik. Cumhuriyete, hukuku, devlete, bunlarda da yine yumuşama yapılmamış. Yine bazı tek heceli sözcüklerde ünsüz yumuşaması olmaz. Örneklerde görüyoruz. Süt sözcüğü ü ekini almış ve yumuşamaya uğramamış. Yine çöp sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek almış. Ü eki çöpü. Koç, koçum, kek, keki, top, topa. Bunlarda da yine yumuşama yapılmamış. Evet, burada da birkaç alıştırmayla devam edelim. Teyzem hesabını iyi bilir. Hesap sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek almış ve P yumuşayıp B'ye dönüşmüş. İkinci örneğimizde ise sahibinden satılık ev arıyoruz. Sahip sözcüğü yumuşamış P sözcüğü ve B'ye dönüşmüş. Tatlılardan sütlaca bayılır. Burada da sütlaç sözcüğü yumuşayarak C'ye dönüşmüş. Umudunu asla yitirme cümlesinde de umut sözcüğünün sonundaki T yumuşayarak D'ye dönüşmüş. Evet, burada da görüyoruz. P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşürse yumuşama ya da tam tersi B, C, D, G sertleşirse P, Ç, T, K'ye dönüşürse ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz benzeşmesi diyoruz. Evet, burada da karışık verilen ses olaylarını bulacağız. Kalbim kırıldı cümlesinde kalp sözcüğü yumuşamaya uğramış P sesi ve B'ye dönüşmüş. İkinci örneğimizde denizin dibine daldı cümlesinde ise dip sözcüğündeki P yumuşayarak B'ye dönüşmüş.
Üçüncü örneğimizde o fırsatçı bir çocuktur cümlesinde fırsatçı sözcüğünde ünsüz sertleşmesi meydana gelmiş. Yine çocuktur sözcüğünde de yine ünsüz sertleşmesi meydana gelmiş. Ona arkadaşça yaklaştım. Yine burada arkadaş sözcüğü C ekini aldığında sertleşmiş, ça'ya dönüşmüş ve yaklaştım cümlesinde yine sözcüğünde ünsüz sertleşmesi meydana gelmiş. Sınava çok çalıştı. Burada da çalışmak fiili d ekini aldığında ünsüz sertleşmesine uğramış. D, T'ye dönüşmüş. Evet, burada da cevaplarını yine görüyoruz. Kırmızı renkle işaretlenen bölümlerde hangi ses olaylarının meydana geldiği görülüyor. Evet, yine bunlarla ilgili testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. Bol bol tekrar yapıyoruz. Ve hepinize iyi günler diliyorum.